Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Beşiktaş Spor Toto Süper Lig'in yirminci haftasında Çaykur Rizespor'la deplasmanda karşılaşacak. Siyah beyazlı takımda sakat ve koronavirüs testi pozitif çıkan oyuncular sebebiyle eksik çok. Şimdi ayrıntılar için Rize'ye çeviriyoruz kameralarımızı. Karşımızda muhabir arkadaşımız Tuna Akdemir var. Tuna, Rize'de de hava güzel görünüyor. Peki senin notların neler, söz sende.
Zerrin Yazar, teşekkürler. Rize'den mutlu günler dileyelim. Evet, Süper Lig'de ikinci yarı heyecanı başladı. Çaykur Rizespor'la Beşiktaş saatler on dokuzu gösterdiğinde Çaykur Didi Stadyumunda karşı karşıya gelecek ve iki takım da ikinci yarının ilk maçına çıkmış olacaklar. Evet, sizin de belirttiğiniz gibi Rize'de güzel bir hava var aslında. Bu mevsimde Rize'de böyle bir hava yakalamak gerçekten kolay değil. İki takım açısından da bu anlamda olumlu bir hava şartı olduğunun altını çizelim ve ev sahibi Çaykur Rizespor'la başlayalım. Hamza Hamzaoğlu'nun öğrencileri aslında sıkıntılı, sancılı bir süreçten geçiyor. Şu anda topladıkları on yedi puanla on dokuz hafta sonunda on sekizinci sırada ve düşme hattında yer alıyorlar. Özellikle ikinci yarıda yukarılara çıkabilmek adına e, galibiyetlere, seri puanlara ihtiyaçları var. Hamza Hamzaoğlu da eksik Beşiktaş karşısında üç puan alarak ikinci yarıya iyi bir başlangıç yapmak istiyor. Ev sahibi ekipte iki önemli eksik var. Biri Lorik Remy, diğeri de e, Bolasi. İkisi de devre arasında e, izinde oldukları süreç içerisinde ülkelerine gitmişlerdi. Temaslı oldukları için Covid on dokuzdan dolayı Türkiye'ye, Rize'ye giriş yapamadılar. Önümüzdeki hafta iki futbolcunun da Rize'de olması bekleniyor. Peki bu eksikler ışığında muhtemel on bir ne şekilde oluşacak? Bunu da hemen sizlerle paylaşalım. dört iki üç bir sisteminde kalede Tarık'ın oynamasını bekliyoruz. Savunmanın sağında Bayano, solunda Cemali, stoperde Holmen ve Selim. Onların önünde Djokovic ve Deniz Ümmet. Sağ kanatta Boldrin, sol kanatta Umar, ortada Sabo, ileride de e, Pohjanpalo on bir ile çıkmasını bekliyoruz. Ev sahibi Çaykur Rizespor'un. Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş Süper Kupa maçında Katar'la Antalyaspor'la karşılaşmış. Bu maç öncesinde birçok futbolcusunda Covid ile alakalı semptom e, ortaya çıkmıştı. E, maç sonrasında Türkiye'ye döndüğünde yapılan testlerde ise sayının bir hayli arttığını e, belirtelim. Normalde siyah beyazlardaki eksikleri bir çırpıda sayabiliyorduk. Ancak hem teknik ekip hem futbolcular toplamda on dört vakası var Beşiktaş'ın. Gün itibariyle Salih Uçan'ın da e, bağırsak e, sistemindeki bir problemden dolayı e, kadroya dahil edilmediğini de söylediğimizde on beş futbolcusu, e, on beş kişi daha doğrusu eksik siyah beyazlarda. Önder Karaveli ve yardımcısı Serdar Topraktepe ile birlikte bir diğer iki yardımcısı da pozitif Beşiktaş'ta. E, bunları söyleyelim. Futbolculara geçecek olursak hangi isimler Eksik e, Ghezzal, Pjanic, Alex Teixeira, Atiba, Salih Uçan, Larin, Kenan Karaman, Can Bozdoğan, Oğuzhan Özyakup, Mehmet Topal, N'Koudou ve Mert Günok kadroda olmayan isimler. Gerçekten de çok e, geniş bir liste kadro olmayan futbolcular adına siyah beyazlılarda. Peki bugün yedek kulübesinde kim olacak? Halim Okta takımın başında, Özkaynak düzenindeki e, antrenör takımın başında olacak. Yardımcıları e, Gökalp Hoca, Uğur Hoca ve Ergün Hoca da kulübede yardımcıları olacak. Çünkü teknik kadronun tamamı an itibariyle e, pozitif olmuş durumda. Bu kadar eksik varken siyah beyazlar kadroda, sistemde bir değişiklik yapacak mı onu da belirtelim. Bu akşam siyah beyazların üç beş iki sistemiyle sahada yer almasını bekliyoruz. Zaman zaman beş üç ikiye de dönecek bu ama an itibariyle sahaya dizilişin üç beş iki sisteminde olacağını belirtelim. Kalede Ersin'in oynamasını bekliyoruz. Savunma hattındaki üçlü Montero, Vida ve Wellington. Onların hemen önündeki orta sahaya başlayalım. Sağ kanatta Valentin Rosier, sol kanatta Rıdvan Yılmaz. Ee, onların hemen yanında Necip ve Josef. Ortada da genç futbolcu Emirhan İlkan. İleride de Michy Batshuayi ve Güven Yalçın on bir ile çıkmasını bekliyoruz. Siyah beyazların özellikle Emirhan İlkan e, Antalya Spor'la oynanan Süper Kupa maçında oyuna sonradan dahil olmuştu ve dahil olduğu dakikadan itibaren ortaya koyduğu futbolla da e, taraftarın beğenisini kazanmıştı. Genç futbolcunun bu akşam on birde ilk kez forma şansı bulmasını bekliyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi saatler on dokuzu gösterdiğinde Çaykur Dili Stadyumunda keyifli ve zor müsabaka başlayacak. Biz de gün boyunca her iki takımın nabzını tutmayı sürdüreceğiz diyelim. Sözü yeniden Ankara'ya Zerrin Yazar size bırakalım.
Adem Ljajic Başakşehir'e, işte sözleşme detayları. Beşiktaş'ta gözden çıkarılan Adem Ljajic'in yeni adresi belli oldu. Portekiz basınından Ebola'nın haberine göre Adem Ljajic siyah beyazlardan ayrılıp Başakşehir'e transfer oluyor. Teknik direktör Emre Belözoğlu'nun kadrosunda görmek istediği Sırp futbolcuyla her konuda anlaşmaya varan Başakşehir yönetimi bir buçuk sezonluk sözleşmeye imza attıracak. İtalya'dan birçok takımın gündemine gelen Adem Ljajic yapılan teklifleri geri çevirdi ve İstanbul'da kalmayı tercih etti. Beşiktaş'ta toplam seksen beş maçta forma giyen Ljajic on sekiz gol atıp yirmi dokuz asist yaptı. otuz yaşındaki oyuncu Türkiye'ye gelmeden önce neredeyse tüm kariyerini İtalya'da geçirdi. Adem Ljajic, Fiorentina, Roma, Inter ve Torino gibi takımlarda forma giydi. Beşiktaş'ın yıldızı paylaşılamıyor. Dünyanın en zengin kulübü de peşine düştü.
Beşiktaş'ta sözleşmesi sezon sonunda sona erecek Domagoj Vida'nın talipleri her geçen gün artıyor. Adı Watford'la anılan Hırvat oyuncu için Newcastle United'de devreye girdi. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın satın aldığı İngiliz ekibi otuz iki yaşındaki savunmacının transferini bitirmeyi planlıyor. Kulübü üç yüz elli iki milyon euroya satın alan Suudi Arabistan merkezli konsorsiyumun Premier Lig'in en zenginleri olduğu biliniyor. Başını Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın çektiği konsorsiyum yaklaşık dört yüz milyar euroluk bir servete sahip. Transfere bir buçuk milyar euro ayırmayı planlayan Newcastle United ilk dikkat çeken transferini Trippier ile yapmıştı. İngilizler Atletico Madrid'de bu transfer için on beş milyon euro ödedi. Beşiktaş ile yol ayrımında olan Vida'nın devre arasında veda etmesi bekleniyor. Newcastle'a sıcak bakan Hırvat oyuncunun peşinde Fransa Lig bir'den Bordeaux ve İtalya Serie A'dan Udinese'de bulunuyor. Kartal'ın genç yıldızı Emirhan İlkhan'a kanca. Beşiktaş'ın genç yıldızı Emirhan İlkhan'a Alman kancası. Antalyaspor'la oynanan Süper Kupa finalinde herkesin dikkatini çeken Emirhan İlkhan'ı Bundesliga ekiplerinden Dortmund'un aylardır izlediği ortaya çıktı. UEFA Gençlik Ligi'nde Dortmund U on dokuz takımına üç iki mağlup olan Beşiktaş, U on dokuz takımından Emirhan İlkhan Alman ekibinin radarına girdi. Dortmund scoutları genç oyuncuyu beğenirken o günden bu yana izlemeye devam ediyor. Emirhan İlkhan bu sezon U on dokuz Süper Ligi'nde on maçta yedi gol attı. UEFA Gençlik Ligi'nde ise yedi maçta üç gol ve iki asist oynadı. bir Haziran iki bin dört tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen Emirhan, iki bin on dokuz yılından bu yana siyah beyazlı kulübün altyapısında top koşturuyor. Beşiktaş U on dokuz takımı formasıyla on sekiz karşılaşmada görev yapan genç oyuncu orta sahanın ortasında görev yapıyor. Beşiktaş'ta genç oyuncular yavaş yavaş A takıma katılmaya başladı. Önder Karaveli'nin Emirhan gibi forma vermeyi düşündüğü ismin Demir Ege Tıknaz olduğu öğrenildi. Fizik olarak Sergen Yalçın'a çok benzeyen ve on numara mevkinde görev yapan iki bin dört doğumlu Demir Ege'nin Karaveli'nin en fazla üzerinde durduğu isimlerden birisi olduğu öğrenildi. on yedi yaşındaki yıldız adayı bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde Ajax ile oynanan maçta yedek kulübesindeydi. Ligde ise Sivasspor maçında kulübede yer aldı.